Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün birlikte lineer cebir deneme yediyi çözeceğiz. Buradaki soruların tamamını aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz, paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Şimdi hemen birinci sorumuzda, matris sorumuzda devam edelim. Burada bir tane özdeğerler, öz vektörler matrisi var. Böyle bir sorular geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir çözüm stratejisi izleyeceğimize. A B C D matrisi var. Özdeğerlerinden dört ve birmiş. Bunların sırasıyla öz vektörleri de bunlarmış. Bize S matrisini soruyor. O zaman ben şunu biliyorum. A, B, C, D matrisini ben öz vektörüyle çarptığım zaman öz vektörü bire iki olsun. bire iki vektörü eşittir. Ee, öz değeri de bunun dört olduğu için dört çarpı bire iki. Şimdi buradan da A, yani bu da dört çarpı bir iki demek de dörde sekiz sütunu gelmesi gerekiyor. O zaman şimdi A B'yi ben çarpayım. A artı iki B, A artı iki B eşittir dört. Şuraya yazayım onu da. C artı iki D eşittir sekiz. Diğer öz vektör işlemini yapalım. Onu da maviyle yapalım. Şimdi A B C D ile A B C D ile ben öz vektörünü çarptığım zaman bire eksi bir öz vektörünü çarpıyorum. Burada öz değerimiz de kaçtı? bir. Yani bir ile çarptığımızda yine matrisin kendi geleceği için bu da bire eksi bire eşit olması gerekiyor. Yani bir çarpı. Tamam, burada da işlem yaptığım zaman A eksi B eşittir bire, C eksi D eşittir eksi bire geldi. Her tarafta eksiyle çarpıp burada topladığım zaman, eksiyle çarpıp topladığım zaman B'miz bir geliyor galiba. A eksi B eşittir şurası bir. B'miz burada bir geliyor. B'miz bir ise A'mız iki geliyor. A'mız iki geliyor. Burada da her taraftan çıkardığımız zaman dokuz, D'miz üç geliyor. C'miz de iki geliyor. A B C'ye baktığımız zaman iki, bir, C'miz iki, üç. Bunun determinantı mı sorulmuş? Bize determinantı sorulmuş. üç kere iki, altı, iki çıkardık. dört. Cevabımız E seçeneği olmak zorunda. Şöyle bir kontrol edelim. Doğru muymuş?
Evet arkadaşlar, doğru çözmüşüz. Hemen ikinci soruya geçelim. İşlem çok fazla olduğu için sınavda da buna dikkat edelim. İşlemlerimizi tane tane yapalım. Çünkü artılar, eksiler, determinant hesapları falan orada bir küçük bir şey karıştığı zaman bir sürü dakikamız alır. Onun için burada sakin kafa, stresimizi, kaygımızı en düşük seviyeye indirip o şekilde ilerleyeceğiz. Burası otuzuncu sorular da geldiği için biraz hani yorulmuş olacağız. Aman dikkat edelim bu kısma. Hep temkinli gidelim. Aksi takdirde kolay soruyu bile kaçırabiliriz. Şimdi hemen ikinci soruya geçtik o zaman. Şöyle bir enerjimizi <laughs> yükseltelim. Sabah sabah havada kapalı, biraz düştük sanki. Şöyle bir yükseltelim enerjimizi de. Bismillah. Dönüşümü veriliyor. R küp düzleminde bölgesi. Önce şu bölgeyi bir bulalım. Ondan sonra bölgeyi dönüşümün determinantıyla çarpacağız. Bu bunun kısa yoludur ve çıkmış bir soruya çok benziyor. Çıkması da muhtemel. Belki tekrar bir daha sorarlar. Şimdi bu alana baktığımız zaman Kartezyen koordinat sisteminde x beş, y'si iki, buradaki alan ondur. Eğer ben bunu çizersem şu şekilde sıfıra beş, bire üç. Yani şuradaki alanı söylüyor. Buradaki alanımız onmuş. Ben bunu neyle çarpacağım? Alan çarpı determinant T. D T. Determinant T'de T dönüşümüne karşılık gelen matrisin determinant. T dönüşümüne karşılık gelen matrisin determinantını çok hızlı bir şekilde bulmayı öğrenmiştik. Ve bu sorularda da çıkıyordu. X'imiz bir, Y'miz bir, katsayılarını yazıyorum. X'imiz bir, Y'miz üç. Bu kısmın determinantı da iki geldi. Alanımız ondu, determinantımız iki idi, eşittir yirmi olarak bulduk. Cevabımız B seçeneği. B seçeneğini işaretledik. Şimdi üçüncü soruya geçtik. Lineer denklem sistemi. Bu bir önceki soruya Jacobian de, hani Jacobian'la alan hesabı filan, Jacobian'ını buluyoruz diye de karşınıza çıkabilir. Belki kitaplarda. Aynı işlemi yaptık. Sadece biraz kısa yöntem gibi size sundum. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda lineer denklem sistemi veriliyor. Buna göre x, y, z kaçtır? Bak bunu lisedeki gibi çözebiliriz. Denklemleri yok ederiz önce bir taneyi. Daha sonra buluruz falan pişman. Ben bunu farklı bir yöntem olsun diye size eklemeli matris şeklinde çözeceğim. Hem de bir alternatifiniz olur. Belki hoşunuza gider. Bu şekilde çözersiniz. Bakalım eklemeli matris. Önce katsayılar matrisini yazıyorum. bir, iki, bir. Çektim çizgiyi. üç, iki, dört, üç. Çektim çizgiyi. sekiz, üç, bir, bir. Çektik. beş. Tamam. Bir elementer satır sütun işlemleri yapalım. Bakalım. bir, iki, bir, üç. Eksi iki ile çarpıp aşağıdakiyle topluyorum.
sıfır, sıfır, bir. Eksi iki ile çarptım, topladım. Burası iki. Eksi üç ile çarpıp aşağıyla topluyorum. sıfır, eksi beş, eksi iki. Hay maşallah. Eksi üç ile çarptık. Eksi dört. Tamam. Şu aşağıda eksi, hatta art, artıya çevirelim. Aşağıda eksiyle çarpsak her tarafı şöyle oldu. Tamam. Şimdi bulduk buradan bir tane değerimizi. Burada z değeri, burası x, y, z olduğu için z değerimiz ikiymiş. Katsayısı bir. Bir tane z eşittir ikiymiş. beş tane y, şuradan yazıyorum. beş tane y artı iki tane z'miz de dörde eşitmiş. Z'miz buradan iki idi. O zaman burası beş y artı dört eşittir dört geldi. O zaman y'miz sıfır. Y eşittir sıfır. Bize çarpımını soruyor. O zaman cevabımız C seçeneği. Buradan aynı şekilde x'imizi de bulabiliriz. Y'yi bulduk zaten. X, Y, Z'ye geçebiliriz. Y'miz sıfır, Z'miz iki. Şurada yazarsak Z'miz iki. O zaman x'imiz de bir geldi. Bakın hemen buldum. Evet, bu da böyle bir yöntemimiz. Belki tercih ediyorsunuzdur. Güzel oluyor yani. Ben böyle seviyorum değişik şeyleri. Hemen geçelim dördüncü soruya. Hem daha kolay oluyor. Bizim bir hocamız vardı. Lineer cebir bayağı hani böyle yıllardır, yirmi yıldır lineer cebir anlatıyor. Bize bir gün bir denklem sordu böyle. Hepimiz çözdük lisedeki gibi. Hoca baktı yanlış, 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 yanlış. Hepimizin sonucu doğru ama yanlış. Çünkü neden? Biz orada X, Y, Z'yi yok ediyoruz. Yani vektörün bir tanesini hiçe sayıyoruz. Yani kaybediyoruz denklem çözerken. Hep tesadüfen çözdüğümüzü söylerdi. Belki doğru bir yöntemdi ama hani lineer cebir bazında baktığımızda yok ederek X, Y, Z'leri kaybetmiş oluyoruz. Çok boş yaptım. <laughs> Dördüncü sorudan devam edelim. Şimdi dördüncü soru. Vektörleri tarafından gerilen bir alt vektör uzayıdır. R karede vektörleri tarafından gelen bir alt vektör uzayıdır. U bir alt vektör uzayıymış. Bu zaten üç tane vektör var. Bunlardan iki tane lineer bağımsız var. Tamam. Bu üç vektör R kareyi gerer. R kareyi gerer. Çünkü iki tane lineer bağımsız vektör bulabilirim. Buna göre bu vektörler aşağıdaki hangi vektör gerilmez? İki tane lineer bağımsız vektör var. İki tane lineer bağımsız vektör var. İki tane lineer bağımsız vektör var. İki tane lineer bağımlı vektör var. Birbirinden eksi iki katı. İki tane lineer bağımsız vektör var bu. O zaman D seçeneği. Hemen beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soru. Çok güzel bir soru. Şurada.
Ya bu soruda şura eksi olacak. Cevabımız eksi i çıkacak. Veya hani şöyle de yapmış olabilirim. Buraya artı yaptıysam eğer, buraya artı yaptıysam cevabımız üç i çıkacak. P D F'de nasıl, hani sonradan değiştirelim nasılsa ona göre şey yapalım. Ben bir çözeyim. Yani burası şeymiş gibi çözeceğim. Yani böyleymiş gibi çözelim. Şimdi burada götürüp S matrisini buraya yazarsak herhalde muhtemelen sınavın sonuna bu soruyu çözmüş oluruz. Bu bir karakteristik polinom sorusu ve biz şunu biliyoruz. Bir, pol, bir matris karakteristik denklemini her zaman sağlar. Karakteristik denklemini sağladığı için biz bu karakteristik denklemine bir bakalım. Hani belki bize bir hile yapmış, şurada yapmış olabilir soru. Belki ayarlanmış soru olabilir. Çünkü ben bunu çözersem çok uzun çıkacak. Bir S küplere falan girelim, oradan bakalım. Şimdi şuradan şöyle bir her taraftan karakteristik polinom bulurken her taraftan x'i çıkartıp determinant alıyorduk. Her taraftan x'i çıkart, determinant al. Şu kısma göre determinant alırsak daha çok rahat ederiz. Şu kısma göre. Şimdi alıyorum determinantı. bir eksi x çarpı köşeli parantez bir eksi x çarpı üç eksi x eksi iki determinantı aldım. Bunu düzenlediğimiz zaman ne geliyormuş? Şöyle bir bakalım. Düzenlediğimiz zaman evet, eksi x küp eksi x küp ondan sonra artı beş x kare eksi lambda. Eksi lambda nereden çıktı ya? Eksi x, tamam. Bu geliyormuş bizim şeyimiz. E, bizim karakteristik polinomumuz bu geliyordur. İnşallah doğrudur. üç, iki, eksi bir. Hiç sabit sayı gelmemiş buradan. üç lambda. Heh, bir de eksi beş lambda. Şurayı tekrar yazayım. İşlem yapmamak için şey yaptık. Aynı işlemi tekrar yaptık ya. Eksi x küp artı beş x kare. Ondan sonra eksi beş x artı i. Tamam. I dediğimizde bir arkadaşlar. Hani matrislerde i bir matris ya, karşılık geliyor. I yani bir eşittir sıfır. Bunu şimdi bizim S'imiz sağlamak zorunda kendi karakteristik polinomunu, karakteristik denklemini. Burada sağla, sağladığımız zaman şöyle yazabiliriz. Eksi s küp artı beş s kare eksi beş s artı i eşittir sıfır. Ben bunları karşı tarafa atarsam s küp artı e, eksi, hepsini karşı tarafa atıyorum. beş s kare artı beş s eşittir i. Ben bu kısmı i buldum.
Cevabımız eksi i. Eğer sizin burada artı ise cevabımız üç i çıkacak. Burada hani şu tek yapmamız, yani şurada işlem yaparken dikkat edelim. Bu kısmı doğru yazdığımızda zaten ayarlı bir soru. Buradaki ifadeyi oraya yerleştirdiğimiz zaman çok rahat bir şekilde sorumuz çözülecek. Hemen altıncı soruya geçelim. Bayağı uğraştırıcı bir soruydu. Evet, altıncı soruda gerçel değerli S matrisi veriliyor. S matrisinin tersinin ise tüm özdeğerleri sıfırdan farklıdır. Bakalım doğru mu? Şimdi özdeğerler matrisinin de şeyi e, matrisin determinantı özdeğerlerin çarpımına eşit. Det S, det S eşittir lambda bir çarpı lambda iki çarpı nokta nokta gittiği için. Şimdi bunun tersi varsa determinantı sıfırdan farklıdır. Determinantı sıfırdan farklıysa tüm özdeğerleri sıfırdan farklı olmak zorunda. O zaman birinci seçeneğimiz doğru. S matrisi köşegen matrisi köşegen elemanları özdeğerlidir. Doğru. Hatta şöyle bir gösterelim. bir, iki, üç olsun mesela bir köşegen matriste. Baktığın zaman özdeğerler toplamı zaten buradan altı gelir. Özdeğerler çarpımı da yine e, köşegen matristeki köşegenlerin çarpımı olduğu için altı gelir. Zaten ben bundan x'i çıkarsam her tarafı bir eksi x çarpı iki eksi x çarpı üç eksi x olacak. Buradaki x'lerimiz bizim özdeğerler olduğu için özdeğerler yine köşegen elemanlarıdır. Bu da doğru. S matrisi ile S'nin transpozit matrisinin özdeğerleri aynıdır demiş. Kesinlikle bu da doğru. Cevabımız E seçeneği. Yedinci denemeyi birlikte çözdük. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Sekizinci denemede Allah'a emanet olun.